Turgut Uyar, Bir İntihar Akşamı Üstüne Söylenti. Kısacık yoğun bir akşam. Herkesin yüzünün bir anıya karıştığı yoğun bir akşam. Bana bir memur gibi davrandılar hastanelerde. Ve bir intihar üstüne söylenti bütün kıyıları dolaştı durdu. Kısacık bir akşam. Kısacık serin bir akşam. Kelebeklerin atlarla yarıştığı yoğun bir akşam. Bazı mektuplar damgalandı postanelerde. Oturuldu, bir takım şarkılar söylendi. Bir adam bir kadının kapısını vurdu. Kısacık bir akşam. Neyi söylesem bir kahramanlıktı içinde azıcık buluştuğumuz. Bir bulutla bir kağıt peçete arasında kısacık yoğun bir akşam. Şaşırdım hüznümü nerelere bıraksam. Bir yanda kısacık yoğun bir akşam. Her şey bir unutkanlıktı arada bir deliler gibi kavuştuğumuz. Tüfekle vurulmuş bir parsın yarasına kısacık yoğun bir akşam. Biliyorum bir soğukluktu nereye varsam. Bir yanımda bir el, bir yanda vazgeçilmez bir sancı ve kısacık yoğun bir akşam. Kim karıştırdı gerçekliğine yaşadığım sonsuzluğun? Ve oturuldu bir takım şeyler söylendi imla kurallarıyla mutsuzluk üstüne. Kısacık bir akşam duraladım. Ne yapsam? Kim karıştırdı gerçekliğine su terazisindeki ensizliğin? Ve fotoğraflar çekildi. Ben çıkmadım, herkes eğlendi. Araba vapurlarıyla denizsizlik üstüne kısacık bir akşam, o kadar kısa ki bir akşam. Yüzümü suyun ardında buldum. Kıyılar bu yüzdendir, öyle dediler. Kısacık, yoğun bir akşam, serin bir akşam, öyle söylediler.